Biz e, ilgili klinikte iki kişi gözüküyoruz e, sporcu tedavi kliniğinde ama ciddi de bir asistan ekibimiz var. Dolayısıyla onlardan da destek alarak performans takipleri noktasında yapabileceğimiz şeyler olduğunu biliyoruz ve tabii ki bu ekibin eğitim anlamında da e, ciddi katkılar verebileceğini taahhüt ederek bu e, içeriği e, oluşturduk. Uygulamalar ve eğitimler de bunun bir parçası olacak. Dolayısıyla özellikle e, aralarda, sezon öncesi dönemlerde ya da büyük müsabakalar öncesindeki e, performans değerlendirmeleri yapabileceğimiz işler arasında olduğunu söyleyebilirim ve fiziksel uygunluk parametrelerinin değerlendirilmesi ve bu eksiklikler doğrultusunda bir takım önerilerin bireysel anlamda oluşturulması e, ve her bir sporcu özelinde bu programların oluşturulmasının yine yapabileceğimiz işler arasında olduğunu söyleyebilirim. Ve de e, son dönemde çok e, önemsenen, yani sporcu yaralanmadan, onun yaralanmasına fırsat vermeden bir takım koruyucu programların ağırlık kazandığını görüyoruz. Bugün FIFA ya da işte büyük kuruluşların hepsi sporcu sakatlanmasın diye uğraşıyor ve böyle bir takım koruyucu programlar e, oluşturuyorlar. Dolayısıyla biz de masa tenisinde bunu yapmalıyız. Yani sporcu bana belim ağrıyor diye gelmemeli şeklinde bir takım pro-, profilaktik ya da işte preventive, prevention programları oluşturmamız gerekiyor, e, diyebiliriz ve bununla ilgili de bir takım hazırlıklar, çalışmalar yapacağız. E, beslenme diyetetik alanındaki uzman arkadaşımızın, e, mutlaka bu sporcuların, e, besin tüketimlerinin takiplerini yapması, bu doğrultudaki bilgi düzeylerinin belirlenmesi, yani, e, sporcuların hakikaten, e, nasıl beslenmesi gerektiğini bilmemesi, ö-, özellikle büyük turnuvalar öncesinde, sonrasında, turnuva sırasında, e, beslenme alışkanlıkları ile ilgili düzenlemelerin yapılması önemli. Vüc-, vücut bileşimlerinin, vücut kompozisyonlarının takibi ve bu doğrultuda yine, e, eğitimlerin planlanması, e, bu program ve bu ekibin, e, yapacağı işler arasında. E, burada olduğumuz süre içerisinde, e, e, aklımızda bir takım projeler oluştu ve bu projeler için kaynak yaratılması gerekiyor ve Masa Tenisi Federasyonu'nun isminin geçtiği ama böyle TÜBİTAK destekli, üniversitelerin araştırma proje birimleri destekli ve kanıt temelli, e, bir takım araştırmaların da dizayn edilmesi gerektiğini düşündük ve bu doğrultuda döner dönmez hemen, e, Masa Tenisi Federasyonu'nun da dahil olduğu bir TÜBİTAK projesi bin iki kısa proje ve hemen sonuca gidilebilecek bir projenin tasarımını da açıkçası burada yaptık.